Evet arkadaşlar, Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı Selçuklular döneminde askeri üs konumunda olan Aksaray ilinden Mahrumiyet bölgesi, afet bölgesi olan Türklerin ve yüce Türk milletinin bekası yolunda afet bölgesinde olan can kardeşlerimize an itibariyle Selçuklular döneminde askeri üs konumunda olan Aksaray ilinden yükleme yapıyoruz arkadaşlar. Evet, Aksaray'ın yiğitleridir. Yükleyenler Selçuklular döneminde askeri üs konumunda olan can dostların, milli direnişçilerin. Evet arkadaşlar, an itibariyle deprem bölgesinde afette kalan, zor durumda kalan, kurtarılmayı bekleyen can dostlarımızın, canlarımızın, kanlarımızın ayakta kendilerini idame etmesi noktasında, evet, Aksaray ilinden milli lojistik an itibariyle devrededir. Evet, son sloganımız eşliğinde ne diyoruz arkadaşlar? Yaşasın Kutsal Türk Devleti diyoruz. Evet, Kuvayi Milliye ruhuyla, evet arkadaşlar, an itibariyle Aksaray ilinden yükleme safhasındayız. Ne diyoruz? Sadece ölüler görür. Evet arkadaşlar, gün birlik günüdür. Yüce Türk milleti an itibariyle devletimizin tüm kurumlarını devreye soktuğu gibi, evet arkadaşlar, biz de nacizane destek mahiyetinde arkadaşlar afet bölgesine intikal noktasında Aksaray halkı olarak, Aksaraylılar olarak, evet arkadaşlar, an itibariyle çalışmalarımız devam ediyor. Yaşasın Kutsal Türk Devleti diyoruz. Evet, an itibariyle zalim Kartal eşliğinde lojistiğimizi yüklüyoruz. Evet. Aksaray ilinden afet bölgesinde mahrumiyette kalan, zorda kalan tüm can kardeşlerimize yardım ve destek amacıyla Aksaray'dan Lojistik desteğimizi kaldırıyoruz arkadaşlar. Yaşasın kutsal Türk Devleti diyoruz. Ümitlerin bittiği yerde ne diyoruz arkadaşlar? Türk'ün kudreti başlar. Evet, -5 derecelerde an itibariyle Kuvayi Milliye ruhuyla Selçuklular döneminde askeri üs konumunda olan Aksaray halkı zindedir. Milli direnişimiz an itibariyle devam ediyor. Tüm yardım ve desteklerimizi an itibariyle yüklemiş durumdayız. 3-4 transit pozisyonundayız arkadaşlar. Toplu halde afet bölgesinde yardıma muhtaç olan tüm can kardeşlerimizi, ulu ve soylu yüce Türk milletinin fertlerini yalnız bırakmama bağlamında. Evet arkadaşlar, Aksaray halkı olarak, Aksaray milli direnişçiler olarak, evet, alandayız, sahadayız. Yüce Türk milleti asla emperyalist dış güçlere karşı boyun eğmeyecektir. İman gücümüzle, milli direnişimizle, onurlu duruşumuzla, evet arkadaşlar, onurlu duruşumuzla tüm kalbi desteğimizi yapıyoruz. Maddi manevi her türlü destek safhasındayız. An itibariyle doğuya doğru yolculuğumuz başlayacak arkadaşlar. Allah yardımlarımızı kabul eylesin inşallah. Evet arkadaşlar, an itibariyle Selçuklular döneminde askeri üs konumunda olan Aksaray ilindeyiz. Evet, alanda gördüğünüz şahıslar milli direnişçiler. Kuvayi Milliye ruhuyla yaşasın kutsal Türk Devleti. An itibariyle arkadaşlar alandayız, sahadayız. Ulu ve soylu yüce Türk milletinin her daim yanındayız. Evet, düşman devlet AB ve AB ülkelerine karşı bize çakma 20-30 kişilik adamlar gönderiyorlar. Hepsi de gelen sözde kurtarma ekipleri gönderiyorlar Avrupa'dan. Arkadaşlar bunlar dış istihbarat servislerinin özellikle Almanya ve İsveç'in gönderdiği, yani topladıkları 20-30 adamla sözde Türkiye'ye destek mahiyetinde gönderdikleri istihbarat çapulcuları var. Biz bunların bilincindeyiz. An itibariyle Kuvayi Milliye ruhuyla, evet arkadaşlar, yayını fazla uzatmıyorum. Son slogan eşliğinde yaşasın kutsal Türk Devleti diyerek afet bölgesinde İhtiyacı olan tüm Türklere yardım amaçlı. Evet, dördüncü de son anda geldi. Evet arkadaşlar, dolu dizgin gidiyoruz. Ulu ve soylu yüce Türk milleti her daim dimdik ayakta kalacaktır arkadaşlar. Yaşasın kutsal Türk devleti diyoruz.